Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz tripodu tanıtacağım. Adını tam ezbere bilmiyorum şu anda. Böyle bir çantasıyla beraber geldi. Çanta kaliteli bir çanta. Ee, rahatlıkla güvenle taşıyabilirsiniz gün boyunca. Öyle güven veren bir çanta. Çantadan başlayalım. Tabii çanta bir kolinin içerisinde geldi. Yine P D X marka koli. Motosiklet geçiyor aşağıdan. Böyle sesi bozan her şey gelir. <laughs> Kamyon geçer şimdi. Ee, arkadaşlar çanta şu şekilde. Bakın. Yakından göstereyim. Ee, markanın logosu var. Ee, fermuarlı. İçerisinde naylon içerisinde geldi tripod. Ee, böyle hemen su geçirmeyen bir kıvamda, yani kıvam, <laughs> ne, kıvam mı denir? Dokuda çanta. Ee, ama tabii su geçirebilir, geçirebilir. Ee, kaliteli bir çanta malzemesinden yapılmış. Delik falan yok altında. Sağlam, güzel geldi. Ee, Photofix'ti yanılmıyorsam aldığım şirketin adı. Naylon torbasından çıkarayım tripodu. Şöyle tripodun başlığını görmektesiniz arkadaşlar. Ee, bu başlık hidrolik e, video başlığı diyorlar. Tabii profesyonel bir tripod değil. Ee, ben profesyonel tripodla daha önce tanışmadım. Ee, yalan söylemeyelim şimdi burada. <laughs> Ama e, profesyonel fotoğrafçı ya da kameraman değilim. Ee, size şöyle ayaklarını göstereyim. Ayakları oynuyor. Ayaklarının içerisinde e, bir yuvarlak bilye var. O bilyenin içi, e, etrafında dönüyor ayaklar. E, şey, kauçuk ayaklar. Bayağı kaydırmaz yani malzeme. Hani ucuz plastik bir malzeme değil. E, başlığı göstereyim tekrar size. Şöyle mantar tabanı var. Pen hareketini böyle yavaş bir şekilde yapabilmekte. Bakın arkadaşlar. E, elinizin şiddetinde dönüyor başlık. Yani gücünüz kuvvetinde diyebilirim. Hani daha hızlı döndürebiliyor musunuz? Daha hızlı it, iterseniz evet daha biraz daha hızlı daha hızlı döner. Ama o ayarını sıkmak için, yani değiştirebilmek için şuradan bir parça sıkıyorsunuz. O zaman daha güçlü itseniz bile kolu e, daha hızlı dönmüyor başlık. Pen hareketi olmuyor. Bakın şimdi gevşettim. Daha hızlı dönebiliyor başlık, görüyor musunuz? Ama bunu mesela kıssaydım, yani tam ter, ha, bakın şimdi sıktım biraz. Ee, şimdi ne kadar güç uygularsam uygulayayım e, daha yavaş dönüyor başlık. Bu gerçekten bence çok önemli bir özellik.
Tilt hareketini de gözlemleyelim. Bakın şimdi böyle eğmeye çalışıyorum. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş eğiliyor başlık öne. Hiç kıpırdamasın isterseniz e, mandalları sıkıyorsunuz. Görmüş olduğunuz sadece iki tane mandal var. Bu mandalları sıktığınız zaman ne sola sağa yani pan hareketi ne de tilt hareketi, yukarı aşağı hareketi yapılabiliyor. Tamamen yukarı, tamamen aşağıya kadar e, bakın hareketi tamamlayabiliyorsunuz. Tabii çok fazla zorlamayın, e, aşırı güç kullanmayın çünkü sıktığım için ayarlarını e, tilt hareketini de pan hareketini de çok hızlı yapamıyor şu anda. Biraz gevşeteyim. Biraz gevşeteyim. Pardon, kusura bakmayın. Şimdi biraz daha hızlı, daha hızlı gördüğünüz gibi tilt yapabiliyorum. Bunlar benim için önemli özellikler. Şimdi e, size şeyi göstereyim. Nasıl şu tabanını, kameranın tabanına taktığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Şöyle e, bir mandal var altında. Kameraya rahat rahat, kamerayı rahat rahat monte edebilmek için. Şimdi kamera kayıtta olduğu için ben bir tane telefon altlığı takayım. Şunu. Telefon tutacağı. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunu çeviriyorsunuz mandalı alttaki ve mantara telefon tutacağını sabitledim. Mantar çok iyi kavruyor arkadaşlar. Şu, şunu sıktığınız zaman mantar mükemmel kavruyor diyebilirim. Mantar kalın mı? Değil. Değil. Ama nasıl bir yüzeyi varsa bu mantarın, yani mantarların yüzeyinden mi kaynaklanan bir özellik bilmiyorum. Güzel kavruyor. Şimdi telefonu kılıfından çıkardım. Düşüyormuş, kırılıyormuş. Şimdi bu iş al işte facia yani. Ucuz tripod almadım. <laughs> Kaça aldım? Çok ucuz aldım. Yani e, internette şu anda e, Temmuz sonu iki bin yirmi üç yüz elli liradan başlayan fiyatlarda tripod. Ben iki yüz yetmiş sekiz liraya mı ne gördüm? Aldım. Satıcı da yayından kaldırdı. Herhalde elinde kalan son tripodtu. Ondan ucuza satıyordu herhalde. Bir de yirmi lira bonus kazandım. iki yüz elli liraya geldi. Şimdi yani benim için çok çok ucuza geldi ama zaten üç yüz elli de verilir. Şimdi takalım. Takarken nasıl takıyoruz? Şöyle e, şu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Taktığınız zaman şurada bir e, Neyse şimdi takalım. Şimdi açtım diyelim. Açtığın zaman tamamen açık ya. Açık konumdayken bakın kilitleniyor. Şurada bir tane alttan pim çıkıyor. Ee, görünmüyor olabilir. O çıkan pime bu tabanı taktığınız zaman o pimi bastırıyor ve mandal otomatikman atıyor. Şimdi tam göremezsiniz ama kusura bakmayın. Şimdi böyle hani oturuyor direkt. Kaldırayım. Ee, kamerayı ters takmışım. <laughs> Neyse kamera bana bakacak. Ha, tamam, burada da şey var ya. Neyse işte ya, fark etmez, o kamera değil zaten. Hani böyle kamera gibi görünmesi için ben sadece şey yaptım. Şurada da bir tane e, şey var. Liquid level mı? Ne denir artık buna bilmiyorum da hani e, dengede durduğunu, tripodun dengesini gösteriyor. E, su terazisi. <laughs> Hatırladım kelimeyi. Şimdi geri gideyim. E, çünkü şu konumda ayarlamıştım kameranın pozisyonunu. Yaklaşınca büyük ihtimalle alnım alnım çıkmadı kamerada ama olsun, önemli değil. Ne yapacaksınız alnıma? Önemli olan <laughs> tripodun tanıtımı. Bakın şimdi şurada arkadaşlar şunu sıkayım gevşeteyim size göstereyim. Ee, şurada bir tane mandal var. Mandal diyebiliriz herhalde. Bir, bir şey var. Bunu sıktığınız zaman bacaklar bu konumda kalıyor. Bacakların çok ayrılmasını istemiyorsanız bunu böyle sağa çevirip sıkabiliyorsunuz. Ve bacaklar istediğiniz şeyde kalıyor. Mesela bacakları bu kadar açık olsa yeter derseniz, mesela e, dar bir alanda tripodu açacaksanız ve dengede duracağından da eminseniz, bacakların fazla açılmasını istemiyorsanız bu konumdayken şunu şöyle sıkarsanız, çeşme musluğu sıkar gibi bacaklar bu kadar açılacaktır. Daha fazla açılmayacak. Ee, bakın şöyle göstereyim. Büyük mandalları var. Benim boyum e, bir seksen beş arkadaşlar. Bakın e, oradan hani hesap edin. E, elimin büyüklüğünü falan. E, büyük yani ma- mandal. E, hiç yani bunu hiç tripodla tanışmamış bir kişi bile herhalde kırmaz, kıramaz yani. Deli, çok hoyrat kullanmak lazım kırılması için. Bunun ilk açıldığında ben profesyonel tripod sandım, ne yalan söyleyeyim. Yani dışarıdan görünümü öyle. Çünkü ben daha önce böyle e, FIFA World Cup'a gitmiştim. Orada televizyon kameramanlarının kullandığı profesyonel tripodlar vardı. Aynı bunun gibi e, çok büyük kaba e, e, tripodlardı. Bu da öyle. Yani e, üstünde ağır ekipmanları taşıyabilmesi için bayağı e, kalın yapılmış. Görüyor musunuz, mandalları açtığım zaman kendi kendine bacaklar yavaş yavaş iniyor. Hani hidrolik değil ama çat diye de açılmıyor bacaklar. Şimdi bacakları açtık. Ayakta dursun şöyle.
Bakın şimdi böyle duruyor ama e, görüyor musunuz? Hani tam açılmasını istemedim bacaklarının. E, tam açılmasını istersem e, dediğim gibi boyum bir seksen beş, e, kameranın lensi benim göz hizama gelmiyor. E, tam açayım size bacaklarını, o şekilde göstereyim e, hangi seviyeye geldiğini. Önemli olan kameranın göz hizasında olabilmesi. Şu anda da benim kameram göz hizamda değil, daha aşağıda. İstenilen bir açı değil bu. E, en azından benim için, benim boyumda bir insan için. Şimdi kolu yükselteyim. Şurada bir e, başlık var. O başlığı çevirdiğiniz zaman tabii ki önce bununla gevşetiyorsunuz. Daha sonra şu kolu çevirip daha sonra şu, şurada bir kol var. Bildiğiniz tripodlardaki gibi manivela. Onu çevirdiğiniz zaman yükseliyor. Bakın şöyle. Yükseltelim. E, en yüksek konumunu görün istiyorum. Bu bir altmış dokuzluk olan kamera modeli. bir altmış dokuz boydaki kamera modeli. Yükseltelim tamamen. En yüksek konumu bu arkadaşlar. En yüksek konuma getirdiğim zaman da aşağıya inmesini istediğim için o vana gibi olan aparatı sıkıyorum. Ayakları da bilyeli olduğu için yerle bir konuma dönüyor direkt o e, kauçuk pabuçlar. E, kameranın e, demek ki lensi şu hizada duruyor. Benim burnum hizasında falan durur. Yani bir seksen beşlik bir kişinin e, burnu hizasında durur. Tabii ayakkabı da giyince biraz daha yükselecek. Lens çenem hizasında durur. Ama bunu nasıl yükseltebiliriz? Biraz daha yükselebilir mi bu tripod? Yükselebiliyor. Dediğim gibi bacakları daraltırsanız şuradan, hani size başta söylemiştim, bacakları daraltırsanız, daha bacaklar dar olursa kamera yükseliyor. Bu konumlara kadar gelebiliyor lens. Ee, ve dengede duruyor mu? Yani çok dar değil kamera şu anda bacaklar. Bakın göstereyim size. Ee, şu açıda ama yine dar. Yani buna güvenip yani şu açıda şey yapmam. Ee, kamerayı bırakmam. Rüz-, rüzgarlı bir ortamda. Ya rüzgar da devirmez sonuçta bunu. Şemsiye açmıyoruz ki, hani ışık şemsiyesi falan açsan e, o zaman devrilir de. Şimdi bakın biraz daha açtım bacakları. Bu gerçekten şu anda yeterince stabil diyebilirim yani. Bu normalde devrilmez. Rüzgarla müzgarla kamera devrilmez bu konumda. Biri çarparsa anca devrilir. O da nasıl bayağı sert çarpması lazım. O da zor yani. Bakın bayağı yüksek. Şu anda beni Rahatlıkla tatmin eden bir konumda yüksekliği kameranın. Bacaklarının açıklığını görebilecek misiniz bilmiyorum ama e, yaklaşık her bir bacak birbirine kaç santim mesafede hemen ölçeyim. yetmiş beş santim. E, bacakların arası, iki bacak arası yetmiş beş santim oldu arkadaşlar. E, biraz daralttığım zaman bacakların açısını. <laughs> Uzattıysam kusura bakmayın. Güzel bir tripod. E, işime yarayacak. Bakın görüyorsunuz. Ben hareketini hızlı yapıyorum şimdi. Şimdi biraz daha yavaş yapabilmek için sıkayım. Bakın şimdi pen hareketini oldukça yavaş yapıyor. Tabii bunu yaparken mesela aşırı yüklenirseniz bacağı kalkıyor. O yüzden bir elinizde tutmanız gerekiyor. Bacakları eğer tam açmadıysanız. Ne kadar güçlü yaparsan, yani ne kadar güç kullanırsan kullan, bunun dönüş hızı pek değişmiyor mandalı sıktığınız zaman. Değişiyor ama çok değişmiyor. Böyle bir e, akıcılığı ben normalde elimle çekerken hiçbir zaman sağlayamazdım. E, gimbal lazım tabii. Ama gimbal'ınız yoksa e, ve yüksek bir tripod istiyorsanız e, video çekimlerinde de ideal olan bu ürünü tercih edebilirsiniz. Videomu faydalı bulduysanız beğene tıklamayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca bu tripod e, alüminyum, magnezyum ve e, başka bir malzeme, e, titanyum mu bilmiyorum, belki abartılıdır ama öyle karışımı bir malzemeymiş. Yani sert bir alaşımdan yapılmış. E, paslanmayacağı e, yazı, yazılıyordu bazı yorumlarda ve e, yani ya da suya daha dayanıklı olduğu alüminyum, magnezyum karışımı malzemelerin. E, sadece alüminyum olsa daha ağır olur diyorlar. E, magnezyum daha hafif bir element olduğu için tripodun ağırlığını azaltıyor. O işe yarıyor diyorlar. Titanyum da sert midir bilmiyorum, hani sertliği mi artsın diye nedir bilmiyorum ama şurada P D X beş yüz bir A M T yazıyor. Alüminyum, magnezyum, öbür titanyum bilmiyorum. Toprak. <laughs> Neyse. Tamam arkadaşlar. Şimdilik e, bu kadar videom. Uzattım, vedalaşamadım sizinle. Bay bay.